Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Ay Festivali paketini alacağız. 90 lira arkadaşlar. Bu takipçimiz abi bana alır mısın dedi. Normalde bu kadar yatırmıyorum arkadaşlar ama biraz ben destek çıktım, biraz o destek çıktı. Beraber aldık arkadaşlar. 900 lirası var. Buradan hemen geleyim. Şuna aksesuar çıkabilir arkadaşlar. Hemen yükseltelim. Arkadaşlar 5 tane mega kutu diyor. 170 taş, 2400 altın arkadaşlar. İnşallah bir Crow tutturabilirsek. Bu arkadaşın Crow yok. Crow'u çok istiyor. 0.08. Hemen geleyim arkadaşlar buradan. Bir tıkla al diyorum arkadaşlar. Ve işleniyor arkadaşlar. İşleniyor. Ve ödeme başarılı arkadaşlar. Geliyor, 170 taşımız geldi. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. 2400 altın ve mega kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir mega daha. Yine bir şey çıkmadı. Hadi üçüncü. Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar, bu ne? Hadi. Yine bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Ama olsun arkadaşlar. Elması yetiyor. Buradan Brawl Pass'i açıp da üsttekileri de açalım arkadaşlar. İlk önce bir yükseltme yapalım. Mesela 8 biti bir maxlayalım. Poco'yu maxlayalım. Bunlara belki yıldız gücü çıkartabiliriz arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar buradan gelip arkadaşımızın Brawl Pass'ini etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. 169 taşa aldım. Brawl Pass açıldı arkadaşlar. Direkt Poco Star'ı alıyorum. Buradan mega kutuya bastım. Bir yazdı. Hadi. <laughs> Ve az önce yükselttiğimiz Poco'nun yıldız gücü. Devam edelim. Bir büyük kutu. Ne bir şey vermedi. 100 altın. Ve rozet paketini açtık arkadaşlar. Buradan 800 olmuş.
Bununla Pam'i maxlarız arkadaşlar, kalsın. 50 güç puanını ileride şeye verir. Colette'ye veririz. Devam edelim. 100 altın. Mega'yı açtım arkadaşlar. Yine bir şey gelmedi. Şuradan Pam'i maxlayalım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birkaç gün sonra hesap çekilişimiz açıklanacak arkadaşlar. Ona da katılmayı unutmayın. Devam edelim. Mega kutu arkadaşlar. Hadi. Yine bir şey vermedi. Küçük kutuya bastım. Yine bir şey vermedi arkadaşlar. Bir tane Poco'nun yıldız gücü çıktı. Yani biraz kötü oldu ama yine de iyi arkadaşlar. Yani arkadaşımıza teklif almış olduk. Brawl Pass açıldı. Karakterlerini maxladık. Poco Star'ı da oldu arkadaşlar. Hemen savaş topunda hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 200 abone özel güzel çekilişler düşünüyorum arkadaşlar. Daha karar vermedim ama 200 abone olunca da güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Mesela klanda turnuva olabilir. Kod çekilişli VS'lerimiz olabilir. Yani güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Klan da kuracağız. Ona da katılmayı unutmayın. Hemen Poco'yla bir el maç atalım. Ve gol olmadı. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü o çekilişle verdiğim hesap bu arkadaşın yan hesabı. O verdi bana çekiliş yap diye. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Hemen devam edelim.
Gol yedik, 1-1 oldu. Evet arkadaşlar, oyun bitti. Kayıtta bir sorun oldu arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Bu arkadaşımıza da 90 TL'lik teklifini aldık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.